Çok teşekkür ederim. Sen olmasan bunları asla alamazdım.
Rica ederim. Ne oldu Mehveş?
Deniz'le Mert geldi aklıma. Dün ne güzel barışacaklardı.
Ne güzel de plan yapmıştık oysa.
Ya yeniden mi denesek aynı planı?
İnanmaz. Mert üst üste iki kez çağırmama hayatta inanmaz.
Sen değil de başkası çağırsa?
Süper fikir.
İyi de kim çağıracak?
Hmm. Anıl, babamın asistanı.
Mert ona inanır mı?
İnanır. Eğer okuldan aratırsak Mert mutlaka gelir.
Ya süper o zaman. Ben de Deniz'i buluşacağımız yere getiririm.
Yalnız ufak bir sorunumuz var. Mert bu akşam Amasra'ya gidiyor. O gitmeden onu yakalamamız şart. Bak ben Anıl'ın yanına gideyim, Mert'i arattırayım. Sen de Deniz'le buluş. Sonra ben sizin yanınıza geleyim. Anlaştık mı?
Tamam, anlaştık.
Tamam. Okey.
Özgür.
Efendim?
Gözlerin çok güzelmiş. Gözlükten belli olmuyordu.
Öyle mi? Teşekkür ederim. Sen bırak orasını abi. Sen ara, altıda burada olman lazım de.
Ya Bahri Hoca kızmaz değil mi?
Ya babamın haberi bile olmaz. Sen kırma beni. Sen ara, gerisine karışma.
İyi öyle olsun.
Kralsın be abi. Al bak, numara burada.
Alo Mert.
Anıl?
Ha evet benim. Mert, ben seni önemli bir durum için aradım. Müsait miydin?
Hayrola, müsaitim.
Murat Hoca saat altıda seni B on ikide görmek istiyor.
Murat Hoca mı? Niye ki?
Ee, vallahi detay vermedi. Sanırım seçmeli derslerle ilgili bir sıkıntı olmuş.
Ya Anıl, sonra halletsem olur mu ya? Ben de hocayı telefonla falan ararım.
Ee, olmaz. Hoca şimdi ameliyatta. Mert illa gelsin dedi. Çok önemli dedi. Biliyorsun tersi pistir.
Bilmez miyim, bilmez miyim ya? Peki tamam, saat altıda B on ikide mi dedim?
Evet B on iki. Tamam, görüşürüz sonra.
Abi budur ya. Eyvallah, çok büyüksün. Vallahi sağ ol.
Mehveş, dün sormayı unuttum. Sınav nasıl geçti?
Ya çok kolaydı. Keşke sen de girebilseydin.
Ayrıca Deniz, üzülmene gerek yok. İngilizce dersleri çok keyifli geçiyormuş diye duydum.
Üzülmüyorum da... işte.
Niye geldi şimdi bu?
Merhaba.
Sen yine kavga çıkarmaya mı geldin? Öyleyse hemen git buradan.
Deniz bak, dün olanlar için çok üzgünüm.
Ne söyleyeceksen söyle ve hemen git.
Biz Mert'le birbirimizden hoşlanmayız Deniz. Hatta hiç hoşlanmayız. Ama şunu bil ki benim ikinizle de hiçbir sorunum yok.
Beni havuza atarken öyle demiyordu ama.
Özgür bak, sana karşı bazı tatsız şakalar yaptığımı biliyorum. Ama kötü niyetli değildim gerçekten. Dün gözlüğünün kırılmasına çok üzüldüm. Ve sana yenisini aldım. Umarım beğenirsin.
Teşekkür ederim.
Rica ederim. Dediğim gibi benim ikinizle de hiçbir sorunum yok. Lütfen unutmayın bunu. Hoşça kalın.
Ya ben bir laboratuvara gideceğim. Siz daha burada mısınız?
Yok yok, biz de kalkıyorduk.
Öyle mi? Nereye gidiyoruz?
Ay canım ya, sana söylemeyi unuttum. Dün sınava girdiğim bir on ikide uğurlu tokamı unutmuşum. Sabah bakmaya gittim, ders vardı, giremedim içeri. Şimdi tekrar bakacağım. Sen de gelsene benimle, oradan birlikte çıkarız.
Tamam, gelirim.
Aa, saat daha altı bile olmamış canım.
Olmamış mı?
Yok olmamış. Ee, şey siz birer çay daha için oradan öyle geçelim, olmaz mı? Hem biliyorsun ki B on ikide dersler saat altıda bitiyor. Ee, saat de altı değil.
Ee, evet evet hadi oturalım.
Ee, şey kalkalım artık bence.
Ya, emin misin?
Eminim tabii ki.
Ya sizde bir tuhaflık var. Ne böyle otur kalk otur kalk?
Öf. Yok canım, ne tuhaflığı olsun.
E sen niye ikide bir saate bakıp duruyorsun?
Ee, şey bu gözlük de çok acıttı ya. Ee, şey ders bitmiş olsun ki boşuna gitmiş olmayalım.
Ee, evet evet hadi hesap ödeyip çıkalım.
Of. Şimdi ne güzel yolda olacaktım ya.
E hadi. Mehveş.
Özgür?
Çak. Senin ne işin var burada?